Vücut şunlar bak, beyaz leke oluyor ya.
Hangisi? Leke mi?
Şey renk vermiyormuş artık.
E sen kaç yaşındasın ki daha? yirmi beş.
seksen ya ya tabii uyandı uyandı.
yirmi beş kız. Hiç ben, ben de yeni doğdum. Vallahi bilmiyorum.
Ne?
Hastalanırsın, hastalanırsın. Dikkat et.
Ben hastalansaydım o öksürüğüm, sen o zaman beni göreydin. Sen İstanbul'a
Biliyorum. Ya, tabii, tabii.
devamlı öksürüyordum ve ifrazat çıkarıyordu. O öksürük o. Öyle öksürük durur mu?
Anladım. Bir anda niye bugün de
Hava soğumadan saat iki.
hava soğumadan mı?
Ha yani deniz soğumadan.
Çok sıcak ki.
Çok sıcak bugün, bayağı sıcak.
Evet. Konuştum İstanbul'la.
He.
Bayağı soğuk diyor.
Nalan etti ben şeydeyken.
İstanbul serinmiş. Ha, ne diyor?
İyiyiz diyor. Elbiseyi hani o gün prova yaparken şey etmiş de sen onları dinleme diyor. Arkadan biraz aldı ya. İki pense yaptır. Senin diyor karnın var ama belin ince diyor.
Hmm.
Hafif böyle çıkar.
İkiniz birbirinizi doldurun, kendinizi manken yapın.
He. Sen diyor bakma diyor.
Aa,
Orada prova yaptı. İki pens koydu bakalım ama bir daha giydirecek.
ay, a,
Kol taktı. Çok güzel kol. Ben kolu seviyorum.